Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Enes. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Biliyorsunuz ki bir aralar Venom'la uğraşıyorduk. Venom videolarımız geliyordu. Ve duyduğuma göre Venom geri gelmiş. Şimdi sizlerle birlikte Venom'un son görüldüğü mekana gideceğiz ve Venom tekrardan niye Türkiye'ye gelmiş bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Bu arada yorumlara Venom yazan herkese de kalp atıyorum. Siz de yorum atın, size de kalp atayım arkadaşlar. Ayrıca videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarak ailemize katılabilirsiniz. 300.000 aboneye doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Çok garip oldu lan 300.000'e doğru gidiyoruz deyince.
Abi sen nasıl 300 bin oldun lan?
Vay be. <laughs> Ya.
<laughs> Ya.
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 Gideceğimiz yer biraz sıkıntılı bir yer, biliyor musun? O yüzden dikkat etmemiz lazım. Eğer başımıza bir şey gelirse bunun tek sorumlusu Venom'dur arkadaşlar. Yani Venom mu? Bak Venom'un Spider-Man'de bir bölümü vardı sanırım. Öyle hatırlıyorum sanki, vardı değil mi? Siyah Spider-Man mi? Simbiyotu var arkadaşlar Venom'un. Bu simbiyot kime dokunursa onu kendi şeyine hapsediyor yani. Onu kendi yönetiyor arkadaşlar. Venom'un simbiyotu. Eğer bana Venom'un simbiyotu gelirse benim vücudumu yönetir. Ben bir anda Venom'a dönüşürüm. Böyle bir şey olmasını istemeyiz. Umarım böyle bir şey olmaz. Ama eğer bu video 10.000 like gelirse bir sonraki videoda kendime Venom'un simbiyotunu bulaştırıp kendim Venom yapabilirim. Ama beni kurtaracak kimse yok. O büyük bir sıkıntı olur. Belki Omnitrix'i birinize devredip beni kurtarmasını sağlayabilirim değil mi? Öyle bir şeyler var herhalde, olur yani. Oo, hava çok soğuk bu arada.
Sesini alıyordur ya.
Umarım sesim geliyordur arkadaşlar çünkü hava aşırı soğuk bu arada. Ben de anlamadım.
Soğuk değil.
Ya rüzgarlı soğuk yani. Bak görüyor musun? Buraları hep Venom'un yaptığı söyleniyor böyle. Buraları hep dağıtmış falan böyle arkadaşlar. Kepçeler gelmiş sonrasında. Hava aşırı soğuk ya. Çok rüzgarlı arkadaşlar. Şu ne lan? Burada Venom buralarda olabilir mi acaba? Aga bak ben her şeyden nemalı, her şeyden risk görüyorum bak. Bu ne lan? Gelsene acı. Arkadaşlar şimdi bu kayayı parçalayacağım. Hazır mısınız? Kaya bak, bu kaya. Bak arabayla geçiyordu. Bana dik dik baktı, tamam mı? Ben de bir Sigma olarak asla gözümü ayırmadım.
Bunu diyeceğimi biliyordum. Bunu diyeceğimi artık sıkıldım her videoda bu.
Her videoda değil mi?
Her videoda bunu duymaktan.
Burada neler var? Mezar mı hepsi onların? Venom'un öldürdüğü kişiler mi yoksa bak? Yok lan, öyle şey mi olur değil mi arkadaşlar? Öyle şey olmaz. Venom böyle havaları çok sever. Çünkü bizi böyle havalarda daha kolay alt edebileceğini düşünür. Büyük risk var bak şu anda, harbi diyorum. Umarım sesim duyuluyordur. Çünkü hava çok rüzgarlı. Bilmiyorum anlaşılıyor mu, duyuluyor mu, ne oluyor? Bunları o yapmış olabilir.
Şu ne lan? Ya bu Venom nerede? Kanka ver şu telefonu bir konumuna bakalım ya. Ben delireceğim ya. Hava çok soğuk zaten ya. Açtın mı şeyi?
Açtım yazılımı.
Tamam. Dur konuma bakıyorum aga. Oğlum zaten yanlış tarafa gelmişiz. Aga bak. Ne yapalım biliyor musun? Bence biz Venom bulamayız. Bence biz Venom'u arayalım.
Oturalım o zaman şuraya bak şu.
Gel şuraya bir gidelim arkadaşlar. Çünkü Venom'u bulamadık.
Çok rüzgar var. Bence bu rüzgar ondan kaynaklanıyor.
Çok hava çok kötü. Hava şartları çok uygunsuz. Ve Venom ortalıkta yok, gözükmüyor yani. Gözükmediği için bence biz onu arayalım. Biz kendimiz onu görüntülü arayalım ki öyle ulaşalım, değil mi?
Rain her yere yazılsın.
Rain, Rain, Rain her yere yazılsın.
Benimle hanginiz? Bir de böyle söylüyor.
Hey adamım nasılsın?
Bunlar deli.
Bunlar canavarlar, her yerdeler, YouTube'da da varlar.
Canavarlar. YouTube'da da varlar.
Aptal saptal içerikler bak, clickbaitler havadalar.
Saptal. Clickbaitler havadalar.
Kimisi dolmuş makyajı delisi.
Delisi.
Kış ayında dondurma gibi.
Delisi.
Venom. Şu anda Venom'u arıyoruz arkadaşlar. Bakalım Venom telefonu açacak mı bize? <sighs> Venom. Ulan Venom. Aç artık ya. Aç artık. Venom aç şu telefonu bak. Spider-Man'i çağıracağım yoksa ya. Spider-Man'le bunları dövüştüreceğim.
Sen zaten
Ha? Ses duydun mu? Kapat kapat kapat. Oğlum hemen aradık bak, bir ses geldi. Oğlum bak. Venom şu inşaatı görüyor musun? İçinden Venom geçti.
Gerçek mi?
Evet evet evet.
Oğlum ben görmedim lan.
Gözüküyor mu? Bak şurayı zoomla, ikinci balkonu zoomla. İkinci kat, orta kattaki balkonu zoomla. Gördün mü? Şu an gitti ama içeri gitti, içeri.
Geç kaldık. İçeri mi gidelim?
Oradan bize bak. Oğlum bak. Venom bize çok yakın. Ben şu an hazır değilim ya. Kanka bak Venom orada bak zaten. Bak gördük bak, kaçalım bak. Bize bir şey yapacak mı bak. Ne diyorsun bak. Ben anca buraya 20.000 like'da gelirim.
Bilmiyorum.
Ya da 10.000 like bak.
20 bin like mı? 10 bin like.
Minimum 10.000 like'da giderim ben buraya.
30 bin de gelelim oğlum. Kolay bir şey mi bu?
Minimum 10.000'de girerim ben o inşaata.
Minimum mu?
Şu an girecek cesaretim yok benim.
Hacı biz oraya giremeyiz ki, böyle ekipman yok. Sen niye Spider-Man kostümü yok muydu sende? Vermişlerdi sana.
Spider-Man kostümü var.
Peter Parker vermişti.
Spider-Man olabilir. Örümcek Adam bana o kostüm vermişti ama ağları eksik kanka kostüm. Yani ağ aletini vermedi biliyorsun. Spider-Man ağ aleti var. Ama bende o yok. Neyse aga biz bence direkt buradan kaçalım bak. Venom bizim onu aradığımızı öğrendi bak şu an. Görüntülü de aradık. Direkt kaçalım arkadaşlar. Eğer bu videoya kaç like'da 10.000 like'da oraya gideriz. Ve Venom'un işini bitiririz. Değil mi? O zaman görüşmek üzere. Herkes videoyu beğensin ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.